Bak yine iftira atıyorsunuz siz. Nasıl kötü insanlarsınız ya.
Ben mi kullandım kardeşim?
Nasıl kötü? Tamam ben kullanmadım. Vıcık vıcık kendisi gibi diyorsun.
E kim kullandı o zaman? Kim kullandı?
Niye iftira atıyorsun?
E sen vıcık vıcık bir adamsın zaten.
Yaşından başından utan.
Yani yürü!
İki çocuğundan utan.
Yürü! Vıcık vıcık.
Konuşturuyor beni.
Hadi oradan. Konuşsan ne olur? Vıcık vıcık bir tipsin sen.
Kaç yaşında adam iftira atıyor, utanmadan yalan konuşuyor ya.
Yürü! Konuşma.
Yalan konuşuyor bir de ya.
Vıcık vıcık bir tipsin. Şuraya bak.
İftira var bir de yalan var ya.
Konuşma. Saat kaçta kalkıyorsun hala ondan sonra bize laf konuşuyorsun.
Bir de yalan var ya. Bir iftira var bir de yalan var.
Artist.
Ama ne oldu? Herkesi burada zor duruma düşürüyor.
Aa, Bahadır. Bahadır.
Herkesi.
Dediğimize geldi bak.
Sen başkasının aklıyla hareket et Serkan.
Bahadır dediğimize geldi bak.
Sen başkasının
Ne dedim sana
Bahadır.
aklıyla hareket et.
abi?
Dediğimize geldi.
Ne dedim sana abi?
Sen başkasının aklıyla hareket et Serkan.
Çok güzel çocuk. Bahadır.
Bak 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 bak.
Bahadır.
Ağlaya ağlaya gider.
Aynı iki gün önce konuştuğumuz hikaye.
Buradan ağlaya ağlaya gidersin yine Serkan. Sen başkasının aklıyla hareket et.
Aynen. Çocuk.
Sen başkasının aklıyla hareket et.
Ben seni fino yaptım. Ne zaman desem geleceksin, o zaman desem gideceksin.
Çünkü sen kendi aklına değil, başkasının aklıyla gidiyorsun.
Hadi bakayım. Hadi. Aynı dünkü gibi aferin. Böyle devam et.
Aynen.
Adam diyor ki orada Semih yapmıştır diyor. O da diyor evet evet diyor, hakaret etmeye başlıyor. İşte, işte siz busunuz.
Öyle devam et.
Siz yanlış insanlar, siz busunuz.
Öyle devam et Fino. Sen bir finosun artık.
Yanlış insanlar sizi.
Ütopya'nın finosusun sen. Fino.
Siz